Helin Çelik bizlerle beraber olacak. Helin merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Erencan, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Helin, Bitcoin tırmandı, tırmandı, tırmandı. 6 haneli rakamlara tam ulaşıyor derken ulaşamadan baskı aldı ama aslına bakarsan ulaştı desek yeridir. 99.500'dü en son takip ettiğimde zirve seviyeler ama 100.000'i yakamayan bir Bitcoin vardı. Nasıl görüyorsun Bitcoin'i? Mevcut durumdaki bu kar satışı olarak mı değerlendirmek lazım? Eğer öyleyse hani Bitcoin'deki bu sert rally'yi kaçıranlar için bir fırsat mı sunuyor? Bundan sonraki süreç daha mı önü açık, daha mı parlak günler geliyor? Neler düşünüyorsun?
Evet, açıkçası 99.000 ile 100.000 bant aralığında yüklü satış emirleri vardı ve short pozisyonların hacmi bir hayli yüksekti. Tabii 100.000 psikolojik bir direnç, aynı zamanda yıllardır konuştuğumuz bir seviye. Dolayısıyla yatırımcı daha fazla pozisyon artıramadı. Evet, fonlama oranlarında bir artış var. Eğilime baktığımız zaman özellikle geçtiğimiz birkaç gün ufak tefek düşüşler yaşadık. Ancak piyasanın daha fazla beslenmesi konusunda o 100 bine giderken bir miktar karamsarlık sardı piyasayı ve kar satışı olarak evet yorumlayabiliriz. Diğer taraftan tabii bu arada Trump'ın gümrük vergileriyle alakalı söylemleri küresel piyasalarda da bir stres yaratmıştı ve bunun da bir etkisi olduğu düşünülebilir. Anlık haber akışlarından ufak tefek negatif etkilenebiliyor hala. O yüzden bizim hem haber akışına hem makro verilere takip etmemiz lazım. Yeniden hareketlenmemizin sebebi aslına bakacak olursak FOMC toplantı tutanaklarının ardından açıklanan makro veriler, PCE verisinin beklentinin altında gelmesi, işsizlik oranlarının yine bir stabiliteye kavuşması, daha doğrusu buradaki işsizlik rakamlarıyla alakalı her türlü veri bir dengeye oturabildi. İstihdam piyasası oldukça önemli Fed'in projeksiyonu açısından ve 25 baz puanlık bir faiz indirimi %60'ın üzerinde fiyatlanıyor şu an piyasada. Şimdi Aralık ayında bir faiz indirimi bekliyor küresel piyasalar. Diğer taraftan rezerv olma düşüncesi hala ana tabloyu oluşturan en önemli etken. Bu da düşüşlerde açık konuşmak gerekirse Bitcoin'i belli bir seviyede tutmaya yetiyor. Ama sert geri çekilmelerde bana kalırsa yine de 90 bin çok dikkatli izlenmeli. Çünkü 90 bin seviyeleri çok kritik ve aşağı yönlü kırıldığında stoplanan pozisyonların kar topu gibi büyüyebileceği bir seviye ve piyasada çalkantı yaratabilecek bir bölge. Yukarıda ise 97 binde şu an ilk etapta bir direnç oluşmuş vaziyette. 97 bin, 100 bin bant aralığında özellikle uzun dönem yatırımcısının son 7 günlük ortalamanın üzerinde coinlerine hareket ettirdiğini ve ağırlıklı olarak 98.000, 98.430 bandından satış yapmaya hevesli olduğunu gözlemliyoruz. Bütün bunlara rağmen ufak tefek negatifliklerde dediğim bu ama bunun karşısına koyduğumuz bu rezerv düşüncesi Brezilya'da bu hafta içinde bir teklif sunuldu. Bir milletvekili meclise teklifte bulundu ve varlıklarının ki varlıkları rezerv varlıkları 400 milyar dolar civarında %5'iyle Bitcoin almayı teklif etti. Diğer taraftan yine bugün içerisinde Hong Konglu bir firma Ethereum'larını bozarak Bitcoin'e geçiş yaptı. Aslında kurumsallar ve devletler bazında Bitcoin'e olan inancın zaman içerisinde arttığını ve daha da artmaya eğilimli olduğunu gözlemliyoruz. Bu da Trump'ın Bitcoin rezervi vaadinden geliyor. Aralığı öyle böyle bir zeminde geçirebilirsek Ocak ayında görevi devraldıktan sonraki hamleler çok önemli olacak ama bu süre zarfında hem teknik açıdan yaşanan doygunluğa dikkat etmemiz lazım, hem de metriklere iyi bakmamız lazım. Metriklerde evet uzun dönem yatırımcısının bazen satış aksiyonları görülüyor ama madenciler ayın 23'ünden bu yana birikim yoluna gidiyor. Diğer taraftan borsalardaki Bitcoin rezervi tarihi dip seviyelerinde ve günü özellikle son birkaç günü daha da düşüşle tamamladı. Sadece uzun dönem yatırımcısının aksiyonu ve küresel gelişmelerde biraz fiyatlanacaktır bu dönem içerisinde. Ama Fed ve Trump uyumuyla birlikte Bitcoin rezervi olma hikayesini eğer başarabilirlerse, bir paydada da buluşarak ekonomik planlarını yürütebilirlerse o zaman Bitcoin'in önü açık ve 100 binin kırılmasıyla ani bir sıçrama yaşanabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Peki bu ani sıçramadan kastın nedir? Yani 100 bin dolarların da artık ötesine geçip, çünkü genelde Bitcoin 100 bin doların altındaki her yükseliş hareketlerinde hemen manşetlerde 100 bin dolar, ağızlarda, dillerde 100 bin dolar hedefi dile getiriliyordu ama hemen hemen geldik. Bundan sonraki süreçte hangi seviyeler çok konuşulacak? Şimdi bu 1 milyon dolar, 2 milyon dolar diyenler de var da hani şu anda orayı konuşmak için çok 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 erken olduğunu en azından şu an düşündüğüm için sormuyorum. Hangi seviyeler bu sefer eşik olacaktır? Yani 100 bin doların ötesinde neler beklersin?
Evet, haklısın. Bana kalırsa bu kadar uzun vadede 1 milyon dolar, 2 milyon dolar hedefini koymak için çok erken bir vakitteyiz. Çünkü daha yol haritası belli değil, görevi devraldıktan sonraki projeksiyon belli değil. Şimdi ama teknik açıdan Fibo'yu dibe çektiğimiz zaman 49 binler son dip seviyemizdi ve buradan nereye kadar yükselebilir diye baktığımızda benim gördüğüm 100 binin kırılmasıyla ilk etapta 105 bin, daha sonra 108.470, 113.460 şeklinde gidiyor. Tabii bu sıçramanın boyutuyla da alakalı ama ağırlıklı olarak 111 bin, 115 bin bant aralığı geçildikten sonra 140 binlere kadar çıkabilir. Ama bugünden hemen paldır küldür alış yapalım 140 bin dedi Helin Hanım olmasın. Bunların hepsi kademeli takip etmemiz gereken seviyeler ve yolda karşılaşacağımız haber akışlarını şu an kestirmek zor. Şimdi Orta Doğu'daki savaş halinden çok fazla etkilenmemişti Bitcoin.
Düşüşten sonra İsrail ile Lübnan arasında yapılan ateşkes biraz daha hafta içerisinde toparlanmamıza sebep oldu. Ama Suriye'ye baktığımız zaman hala karışık seyrettiğini gözlemliyoruz ve Trump'ın bu savaşı bitirme vaadi ne kadar gerçekçi olacak, bu çok önemli. Diğer taraftan bütün hikaye şu an rezerv olma etrafında, Bitcoin'in rezerv para birimi olması etrafında konuşlanmış vaziyette ve yüklü pozisyonlar, yüklü alışlar bu yüzden geliyor. Bu vaat gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Bu da kritik olacak. Tabii ılımlı hamleler gelmeye devam edecektir Trump tarafından ve Elon Musk tarafından. Ama benim dikkatimi hafta içi şöyle bir şey çekti. Bu sert geri çekilmelerin ve tabii yüklü short baskısının olduğu durumlarda Elon Musk'ın yaptığı retweetler çok fazla o anda etki gösteremedi. Yani Trump da Elon Musk da çok kritik dönemlerde bazen kurtaramayacakları durumlara girebiliriz. Yani böyle durumlar da yaşanabilir. Ve piyasadaki doygunluk, yatırımcı algısı, bunların hepsini bir havuzda toplayarak incelememiz lazım. Dolayısıyla benim şu an yatırımcıya söyleyebileceğim en iyi şey geri çekilme bölgelerinden kademeli bir şekilde alış yapabilirler. Evet, piyasa hem ABD hisse senedi piyasasına karşı hem de kripto piyasasına karşı algı iyimser. Açıkçası bu algıyı da bozacak herhangi bir veri yok şu an itibariyle. Sadece geri çekilmeleri tetikleyebilecek bazı metrikler var. Dolayısıyla bu geri çekilmeler şimdilik alım fırsatı olarak gözüküyor. Altcoin'lere de belki değinmemiz lazım. Altcoin'lerde de çünkü çalkantılı zamanlar yaşandığı oluyor ve yatırımcı beklentisi henüz o bölgede karşılanmamış gibi ve bazı altcoin'ler hala çok ucuz.
Altcoin rallisi de gelecek mi o zaman? Biraz daha bu konuyu açalım.
Evet, başta Bitcoin'imiz şu an yıldız. Geçen programda da seninle konuşmuştuk ve majör altcoin'lerden Bitcoin mi, Ethereum mu? Burada aslında biraz ikimizin söylediği de oldu. Ama geçen hafta daha çok benim Solana tavsiyem belki, çünkü 270'lere doğru bir hamle yaptı. Ancak bu bölgede yüklü bir satış baskısıyla karşılaştı. Ethereum'a baktığımız zaman 3700 seviyelerini test etti bu hafta içerisinde ve kritik bir döngü. Buraya kırarsa yeniden 4000 bandına doğru yola çıkabilir. Ama genele bakacak olursak özellikle meme coin çılgınlığına ben bir soru işareti koyarak hala yatırımcının dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü buradaki durum başka bir boyuta ulaştı. Geçen dönemin yıldızlarından belki Metaverse coinleri çok fazla hareket etmeyebilir. Burada çünkü yeni bir duruma ihtiyacımız var. Majör altcoin'lerin ben daha ziyade hareketlilik içinde olacağını düşünüyorum ve bir hikaye yazabilen altcoin'ler ön planda olacaktır. İşte Dogecoin gibi, XRP gibi, Solana, Ethereum gibi. Ethereum bu noktada biraz daha zayıf kalabilir. Ethereum'un 3700'e giderkenki piyasa koşuluna baktığım zaman, grafiklerden detaylı incelediğim zaman Funding rate'lerle alakalı short baskısının çok fazla olduğunu ve piyasanın biraz da borsalar kısmında yükseltildiğini Ethereum piyasasının düşünüyorum. O yüzden hala Ethereum dikkat etmemiz gereken bir bölgede. Diğer taraftan AVAX'la alakalı bir güncelleme var. 40'ın üzerindeki fiyatlamaya dikkat edilmesi lazım. Burada sadece genel anlamda 4 saatliklerde minör bir düşen trend oluşmuş vaziyette. Bu düşen trendler kırıldığı zaman belki altcoin'ler ufak ufak yeniden hareket etmeye başlayacaktır. Ama Bitcoin'in 100.000 hikayesi burada altcoin'ler için belirleyici olacak. Çünkü 100.000 bandında yüklü satış geldiği için artık yatırımcı bu bölgelerden pozisyonunu bozmaya önem veriyor. Bunu kanıksamaya başladı. Dolayısıyla belki Bitcoin konsolide olduğu sıralarda eğer negatif bir haber akışı yoksa altcoin'lere fon akışı gerçekleşebilir ama şu an dominansına baktığımız zaman ve fonlama oranına baktığımız zaman ilk hareket yine Bitcoin'den gelecektir. Ama 2025 için altcoin'ler ılımlı gözüküyor bana kalırsa.
Peki Ethereum cephesine daha mı fazla odaklanmamız lazım? Çünkü Bitcoin kopuş yaparken Ethereum'a şöyle baktığımız zaman genel hatlarıyla hala alçalan trendini henüz geçebilmiş değil. Ethereum'a mı artık bu noktadan sonra odaklanmak gerekiyor sence?
Evet, Ethereum'a biraz odaklanabiliriz ama çok fazla yatırımcı yüksek kar vaadiyle yaklaşmamalı Ethereum'a karşı. Çünkü biraz cılızlaşmış vaziyette. Özellikle Ethereum Vakfı'nın yapmış olduğu satışlar ve Ethereum'da kurumsalların, biraz önce bahsetmiştim aslında, Hong Konglu bir firma Ethereum'larını bozarak yüklü miktarda Bitcoin'i alarak buna geçiş yaptı. Tabii bu rezerv hikayesi Ethereum yatırımcılarını da biraz çalmaya başladı. Ama belki rally'e sonradan katılmaya hevesli olursa ve Ethereum Vakfı'nın artık elle tutulur bir proje diyebilirim, bir yenilikle ya da bir desteklenen piyasa koşuluyla yatırımcıya adım atmasıyla birlikte Ethereum'da güzel bir fiyat görebiliriz. Burada 4000 bandına giderken biraz zorlandığı gözlemleniyor ama yine dediğim gibi Ethereum'larını bozan yatırımcı şimdi Solana'ya geçiyordu ya da farklı rakip coinlere geçebiliyordu. Ama şimdi Bitcoin'e de geçişin hızlandığını gözlemliyoruz. Fiyat hareketi zayıf kaldıkça Ethereum'un içerisindeki o fonlama oranlarının zayıflamaya başladığını görebiliriz. 2025 için sadece staking oranlarının da yükselecek olmasından doğan bir beklentim var ve bundan kaynaklı rally'e eşlik edebilir. Ama bütün hikaye piyasanın genel koşulunda oluşacaktır. Ethereum'un yanına farklı bir iki tane coin ekleyerek portföy desteklenmeli. Yani sadece Ethereum'dan bir portföy oluşturulmamalı. Bu bahsettiğim haber akışları ve Ethereum Vakfı'nın yaptığı satışlardan kaynaklı. Bir de tabii kurumsalların biraz yüzünü Ethereum'dan Bitcoin'e çevirmesinden dolayı söylüyorum bunu. Ama bana kalacak olursa tabii Ethereum'un fiyatı şu an hak ettiği seviyelerde mi? Değil. Yolu var mı? Evet var.
2025'e ilişkin herkes Bitcoin, özellikle de kripto para evreninde çok iyi fiyatlamaların olacağını konuşuyor ve beklentiler gerçekten buraya çok yoğunlaşmış durumda. Şimdi genelde beklentiler bir noktaya doğru yoğunlaşınca hani yazısız bir hukuk kuralı vardır ya, beklentiler tam olarak da gerçekleşmez diye, işte favoriler her zaman kaybeder tarzında. Hani bu tarzda bir endişe oluşmuyor da değil. Dolayısıyla sana şunu sormak istiyorum. 2025 yılında Bitcoin fiyatları özelinde ya da işte kripto para evrenine ilişkin ya da topyekün finansal piyasalar özelinde görmüş olduğun en önemli riskler neler?
Bana kalırsa şu an küresel piyasalara bakacak olursak en önemli risk bir, Orta Doğu'daki açmazın ne boyutta olacağı, buradaki savaş halinin bitip bitmeyeceği. İki, Fed'le Trump arasındaki anlaşmazlıkların boyutu, bir anlaşmazlık doğacak mı ya da para politikası nasıl şekillenecek? Bu temelde fiyatlamalar gerçekleşebilir. Bu ikisi kritik bir zemin. Eğer faiz indirimleri devam eder ve enflasyon baskı altında tutulmaya sürdürürse o zaman riskli varlıkların prim yapacağını düşünüyorum. Diğer taraftan tabii altına biraz bakacak olursak altın da belki 2024 kadar tat vermeyebilir ama 2025'te yine gözdelerden bir tanesi olacaktır. ABD hisseleri ve kriptolara karşı özellikle daha fazla pozitifim ama buradaki haber akışları özellikle yıl sonundan itibaren şekillenmeye başlayacaktır. Ve riskli varlıklara fon akışı gerçekleşebilecek kadar bir parasal genişleme görebilirsek küresel ölçekte o zaman işimiz biraz daha rahat, işimiz biraz daha kolay olur ve Bitcoin özelinde baktığımız zaman 100.000 seviyeleri çok düşük bir rakam olarak hayatımızda kalmış olur. Ama yani bütün dediğim gibi yani bu rezerv olma hikayesi kriptolar için bir dönüm noktasıdır. Kripto özelinde sadece konuşacak olursam ilk sıraya bu haberi yazarım. Ve bu haber aşağıda da düşüşleri belli bir zeminde tutabilecek ve yukarı daha da tırmanmasını sağlayabilecek çok kritik bir haber. Özellikle Aralık sonuna doğru, Ocak başı, Aralık sonu Ocak başı piyasadaki hareketlilik daha da artacaktır ve buradaki kurumsal aksiyonlar daha yüksek seviyeye ulaşacaktır. Özellikle alışlardan yana eğer pozitif görünümde bir bozulma olmazsa.
Peki diğer taraftan elimizde bir fon miktarı olsa ve sana gelseydik, bunu az önce değerli dostum Onur Can'a da sormuştum. Nasıl bir sepet yaparsın? Kripto para özelinde nasıl bir sepet oluşturursun?
Evet, ben çok sepetçi bir <laughs> insanım biliyorsun. Şimdi burada majörleri tercih ederim kesinlikle. Eğer böyle biraz daha altlara inecek olursam yine hikayesi olabilecek olan meme coinlerden tercihimi yapabilirdim. Bunun da üst sıraya yazmam gerekirse tabii çok doğru bir karar olmamakla beraber tabii Elon Musk'ın da önderliğini yapmış olduğu mesela Dogecoin'i bir düşünürüm. Diğer taraftan XRP'yi aslında yayınlarda hep böyle yaptığım sepetlerden bahsetmeye çalışıyorum.
Çünkü bir temeli olmalı yaptığımız portföyün ve bu temel doğrultusunda belli bir dengede tutabilmeli. Mesela Ethereum'un yanına Solana'yı da ekleyelim dememin sebebi bu. Önceki hafta Solana çok hareketliydi. Bu hafta Ethereum hareketli. Baktığımız zaman portföyümüz dengede mi? Evet, dengede olmalı. Çünkü biri düşerken yani fon geçişkenlik düzeyi fazla olduğu zaman, fonlar arası geçişkenlik düzeyi, o zaman bir dengede kalır ve yatırımcı panik duygusuna kapılmadan en azından dengeli bir portföyle hayatına devam eder. Kriptolar tarafında böyle ama bütün portföyümün hepsini kriptolara yatırır mıyım? Bunu yatırımcı olarak düşünmemiz lazım. Çünkü bıçak sırtı bir düzlem olabilecek vaziyetler yaşayabiliyoruz maalesef ve bu bıçak sırtı dönemlerde volatilite oranı çok yüksek olduğu için özellikle deneyimsiz yatırımcıyı sarsabilecek fiyatlamalar görebiliyoruz. Bir haftada %20, %30 değer kaybı, meme coinlerde daha fazlası, yatırımcı bunu kaldıramayabilir. Dolayısıyla kaldıramayacağı bir risk almamalı ve kriptolar içerisinde de güvenli olabilecek bir portföy yapmalı.
Efendim, kripto para uzmanı Helin Çelik'e değerli katkısı ve yorumları için çok